S E O işlerimizde forumlardan ve topluluklardan oldukça fazla istifade ediyoruz. Ne yapıyoruz? Forumlarda veya bu tarz topluluklarda nedir? Reddit, Quora, Ekşi Sözlük, Kızlar Soruyor, Komünite, yine global bir sürü S E O topluluğu var. Buralarda önceden gelebilecek potansiyel soruları tespit ederek insanların o an trend olarak merak ettiği veya genel olarak merak ettiği soruları tespit ederek önceden yanıtlayarak hedef kitlemize daha çabuk, daha erken ulaşıyoruz ve konumumuzu daha önce belirliyoruz aslında. Size bu konuda kendimizin de kullandığı Quora'dan nasıl kaliteli soru bulunurun cevabını hemen vermeye çalışacağım. Bunun için Quora for Business adresine giriş yapın. Hesap oluşturun ve New Campaign yani yeni kampanya butonuna tıklayın. Trafik reklam modelini seçin. Burada bütçenin hiçbir önemi yok çünkü herhangi bir ödeme yapmayacağız. Açılan ekranda Targeting alanından Questions seçimini yapın ve Bulk Add yani toplu ekleme seçeneğini tıklayın. Açılan bu pop-up penceresinde sektörünüzle alakalı anahtar kelimeleri gireceksiniz. Mesela biz S E O, WordPress, Ahrefs, Google Search, Web Search gibi kelimeleri giriyoruz. Anahtar kelimeleri girdikten sonra yaklaşık yüz farklı soruyu son bir haftalık görüntüleme sayılarına göre görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer içerik pazarlamasına odaklanan bir hizmetiniz varsa veya siz direkt bir içerik üreticisiyseniz bu yöntemi kullanarak kullanıcılarınıza daha doğru şekilde ulaşabilirsiniz.